Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bu güzel çiçeğin anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah. Ben önceden hazırladım çiçeğimi. Size sadece bir yaprağını nasıl yaptığımı ayrıntılı olarak yavaş yavaş yaparak göstereceğim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi çiçeklerimizi göbek yaparak başlıyoruz. İpi parmağıma bu şekilde doluyorum arkadaşlar. 5 tane zürafa yapıyorum. Çok büyük yapmıyorum. İlk başlarda çok büyük tutmazsanız çiçeğinizin orta göbeği de güzel olur. 5 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi bu gerideki ipimi tutup çekiyorum iyice. İlk yapmış olduğum zürafama küçük yapınca biraz zor oluyor ama bu ilk başı şöyle batarak geçiyorum arkadaşlar. Çok bol geçmiyorum. Burayı sıkı bir şekilde zürafamın içine çıkıyorum. Daha sonra yine bir sıra dönüyoruz arkadaşlar. Zürafalarımızın üzerine batarak her birinin burada arkadaşlar bu geçmiş olduğumuz ipe değil, yine aynı zürafamızın içine batıyoruz. En sonunu yaparken de bu şekilde yapıyoruz. Şöyle bu şekilde göbek kısmını yaptık. Geriye atıyorum ipimi. Buraya 5 tane zürafa yapıyorum. Bunu tek yaprağını size en ince ayrıntısına, püf noktalarına kadar anlatmaya çalışacağım. Bunu yaparsanız zaten hepsi aynı arkadaşlar. Gerisi kendiliğinden olacaktır.
Oyalı suni ipekle yapıyorum bu motifimi. 4 katlı, numarasını videomun sonunda paylaşacağım. Evet, bu şekilde 5 tane yaptım. Hemen ipimi tekrar ilk baştaki zürafama geriye atıyorum. Bir sıra yanlardan arttırma yapıyorum. 6 tane zürafa elde etmek için. <clears throat> Yanlardan arttırma yaparak her sırada bir sıra fazlalaştırmış oluyoruz arkadaşlar. Hem yandan hem ortadan arttırma yaparsak her sırada 2 sıra arttırmış oluyoruz. Kameraya bakmaktan göremiyorum zürafaları. Ve en sonda tekrar bir tane daha arttırma yapıyorum. <clears throat> Şimdi burada artık bu ortadan ayırdığımız kısmı yapmaya başlıyorum. Bunu da ipimi geriye atıyorum. Şöyle attım. Çok aşırı gergin atmıyorum. Kenardan arttırma yapmıyorum. Diğer zürafama geçiyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar diğerine geçiyorum. Burada en son battığım yere tekrar batarak arttırma yapıyorum. Yani kenardan değil orta kısmından arttırmamızı devam ettireceğiz. Bunu yaptım. Tekrar ipimi geriye atıyorum. Yine bir sonraki zürafama, tekrar diğerine, buraya geldiğimde tekrar aynı yere batarak arttırma yapıyorum. Ekranda bir bulanıklık var ama.
Tekrar ipimi geriye atıyorum. Hemen bir sonrakine, diğerine ve burada yine arttırma işlemimi yapıyorum. Sadece burada arttırma yaparak, zaten tek kenar arttırma yaparak sayımız sabit kalıyor arkadaşlar. Yine 3 tane zürafamızı koruyarak 7 sıra çıkıyoruz bu şekilde. <clears throat> İğne olarak sosyete iğnesi kullanıyorum. Herhangi bir numarası yok. Bazen etamin iğnesi kullandığım da oluyor. Ama genelde bu iğneyi kullanıyorum. Bu yanlardan arttırma yaparken kesinlikle zürafanızı çok uzun tutmayın. Bu sefer görüntü bozukluğu olur. Düzgün olmaz yani. Aynı şekilde buraya geri dönerken de çok büyük büyük dönmeyin arkadaşlar. Bir sıra daha yapıyorum. Videoyu hiç kesmeden göstermek istedim tek tek. Çünkü tam olarak anlayamayıp yapamayanlar olmuş bu modeli. Özellikle istendi. Evet, 7 sıra çıktım arkadaşlar. Şimdi burada ipimi kesiyorum. <clears throat> Şimdi dip kısmından buradaki zürafama batıyorum. Yani buraya değil, boş olan zürafama batıyorum. <clears throat> Bu sefer de arkadaşlar burada arttırma yapıyoruz. Hemen bir tane aynı yere arttırmamı yapıyorum.
Hemen başlar başlamaz aynı gözlemeye batarak arttırmamı yaptım. Şimdi diğerine geçiyorum. Yine bakın çok büyük yapmadım. Arttırma yaptığım zürafayı küçücük yaptım. Tekrar ipimi geriye atıyorum. Aynı yere tekrar batarak arttırma işlemimi yapıyorum. Şimdi diğerine tekrar geriye atıyorum. Tabii ipimi gergin atıyorum. Çünkü bu çiçeğimizin etrafına kontur geçmeyeceğiz. O yüzden kenarlarının düzgün olması lazım ki bu ipi çok fazla bol geçmeyin. Hemen oraya arttırmamı yapıyorum. Arttırmaları hep iç kısmına denk getirdik fark ettiyseniz arkadaşlar. En büyük püf noktalarından birisi bu modelin. Ben soldan sağa doğru yapıyorum ve üstten çift doluyorum. Üstten çift dolayınca 1,5 düğüm yerine geçiyor. Ne ince ne kalın bir düğüm elde etmiş oluyorum. Tabii ki herkes bu şekilde yapacak diye bir kural yok. Nasıl alıştıysanız, eliniz hangi tarafa alışkınsa o şekilde devam edin. Yeter ki düğümlerinizi sıkı yapmaya özen gösterin. İğne oyası düğümleri sıkmaktır. Hep aynı noktada arttırma işlemini yaparak devam ediyorum. Bu taraflar aynı gidiyor zaten. Arttırma yok.
Bir sıra daha yapıyorum. Yapraklarınızın daha uzun olmasını isterseniz burayı, mesela ben 7'ye kadar yaptım burayı. 7 sıra çıktım. Siz 9 sıra çıkabilirsiniz. İsterseniz 10 sıra çiçeğinizi büyütebilirsiniz bu şekilde. Daha küçük yapmak istiyorsanız daha küçük tutabilirsiniz. O tamamen size kalmış, yapacağınız modele kalmış. Nereye uygulayacaksanız, havlularda biraz daha, mutfak havlularında küçük tutabilirsiniz. Büyük havlularda biraz daha büyük tutabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki sıramı da 7 sıra çıktım. Burada şöyle birbirine yaklaştırıyorum. İpimi tekrar buraya en sondaki zürafama atıyorum. Bakın şöyle de birbirine yakın tutuyorum ki bu arayı olabildiğince gergin atayım. Herhangi bir potluk olmasın. Şöyle yaptım. Şimdi normal hiçbir şekilde arttırma işlemi yapmadan ilerliyorum. Diğer zürafama geçiyorum. Bu taraftaki. Evet, şimdi 5 tane zürafam oldu. İpimi geriye atıyorum. Bir tane zürafa kalıncaya kadar kesme işlemine devam ediyorum. Bakın geriye giderken olabildiğince gergin atıyorum ipimi. Kenarlarda potluk olmaması için. Sağa sola kaymaması, bir tarafa meyilli olmaması için geriye döndüğünüz ipleri özellikle arttırma işlemi yapmıyorsanız olabildiğince gergin atın. Modelleriniz uçları sivri sivri güzel durur bu şekilde yaparsanız. Evet, son bir tanesini de yaptım. Şimdi yine üst kısmına çıkıyorum. İpimi iki kere dolayarak bitiriyorum.
Yaprağımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Bundaki gibi her bir buradaki zürafaların üzerine aynı şekilde gösterdiğim gibi 5 ile başlayarak yanlardan bir kere arttırma yapın, 6 olsun. Daha sonra böyle ayırarak yapraklarınızı yapın. Her birinin üzerine yaptım. 5 tane yaprak elde ettim burada. <clears throat> Şimdi orta göbeğini göstereceğim. Orta göbeği için ben krem renk kullanacağım arkadaşlar. Arkasından hemen ipimi sabitliyorum. Bu ipi kesmedim. Eğer bunu havlu ya da namaz örtüsünde kullanacaksanız dikmek için kullanabilirsiniz. Siz de kesmeyin. Tekrar bir ip eklemenize gerek kalmaz. Arkasından hemen ipimi iki kere iğneme dolayarak sabitliyorum. Burada şöyle herhangi bir gözlemeden bu tarafa doğru çıkıyorum. <clears throat> Şöyle iğnemi koydum. Şunları da elimle tuttum. Buradaki alttan gelen ipimi 30 kere doluyorum arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle bir bakıyorum. Biraz küçük oldu. 5 tane daha doluyorum. 5, 35 kere dolamış oldum. Çekiyorum. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde iğnemi elimden bırakmadan ipleri aşağıya indiriyorum. Doladığım ipleri. Bir anda çekmiyorum kesinlikle. Evet, şöyle yavaşça çekiyorum. Burada şöyle bir düzeltin. Asılmayın kesinlikle. Aynı yerden tekrar geriye çıkıyorum. Daha sonra asılıyorum. Bozulmaz zaten bu şekilde yaparsanız. Bakın. Şimdi bu taraftan 3 tane bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yine ipimi koydum, iğnemi koydum. Şunları şöyle elimle tutuyorum ki takılmasın. 35 kere doluyorum.
Evet. Yine iğnemi elimden bırakmadan yavaş yavaş indiriyorum. Dolarken de üst üste getirmemeye çalışın. Sıralı bir şekilde dolayın ki daha düzgün bir göbek elde edin. Yavaşça ipimi çekiyorum. Bir yere takılmadan şöyle bakıyorum, yine elimle bir şeklini veriyorum. Daha sonra yine aynı yere batarak arkaya çıkıyorum. Aslında çok basit bunu yapması. Zor gelebilir ilk başta ama eliniz alışırsa çok basit. Bakın, geriye çıktıktan sonra asılıp düzeltiyorum. Şimdi buradan bir tane daha yapıyorum. Bunları aslında 35 değil de 40 dolasak sanki biraz daha dolgun duracak. Neyse, bunu bu şekilde yapayım ama siz 40 dolayın. Daha güzel olur. Yavaşça indiriyorum yine. Doladığımız için ip kıvrılıyor. Biraz daha zor oluyor. O yüzden çok dikkatli çekin yaparken. Aynı yerden geriye çıkıyorum tekrar. Elimle tutup arkadan asılıyorum. Evet, bu şekilde yaptım göbeğini. Şimdi şu orta kısmından çıkıyorum. Şöyle birbirlerine sabit dursun diye birer kere de böyle orta kısımlarından yapacağım arkadaşlar. Şimdi şunu böyle yaparsanız ayrık ayrık gibi de durmaz. Daha güzel olur hem.
Her birinin ortasından aynı yere batarak sabitledim. Evet. Arkadan hemen düğümümü atıp sıkılaştırıyorum. Bu mavi benim çok hoşuma gitti. Genelde bu mavinin tonunda havlu kenarı ve şifon, namaz örtüsü yapmak için şifonlar da mevcut. Özellikle havlu kenarı çiçekleri çok fazla oluyor bu mavi. Bunu kestim arkadaşlar. Motifim bitti. Bu şekilde. Umarım anlaşılır olmuştur. Olabildiğince sadeleştirip anlatmaya çalıştım sizlere. Hemen numarasını veriyorum mavinin. Oyalı suni ipek arkadaşlar. 729 numara 4 katlı. Instagram'dan iğneoyası.fular sayfasından temin edebilirsiniz. Ben oradan alıyorum. 4 katlısı bana göre en ideali. Hoşuma gitti. 3 katlı biraz daha ince olur. Tabi eli inceye, eski iplerden inceye alışkın olanlar varsa rahat bir şekilde 3 katlıyı da kullanabilir. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük de anlatımımızın sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.